Bombalar geliyor, atışlar geliyor.
Serhat abi.
Orada bir H S çıktı Fuete.
Serhat abinize neden şey cu şakası yapıyorsunuz?
Fuete'nin gaz gücü mü var? O H S'den biraz canı çok.
Adam koskoca MasterChef'te şampiyon olmuş, şef olmuş amına koyayım. Gitmişsiniz cu şakası yapıyorsunuz ya.
Karşılıklı naklar var.
Beni orada rezil ediyorsunuz amına koyayım.
H S Navi arasında ama en
Açıklamaya çalıştı ya orada Ferit amına koyayım.
iki yüz I Q kendisini ortaya atmıştı.
Allah ay ondan sonra yayından sonrası daha kötü yani.
Bu.
İki nak var. İkisinin de killini çekti ama James geldi üçünü birden.
Şeyi kız arkadaşı falan geldi. Cune falan dedi. Ne yapacağım ben? Beni orada niye elime koluma birbirine dolandırdınız ya?
Kida birini düşürdü. Liquid'den James Groza'sıyla taraya taraya. Ve Virtus Pro <laughs> açı, açıldı bile. Evet. Virtus Pro açıldı bile. Liquid iki kişi. Question Mark iki kişi.
Cevap yapıştırsaydı keşke diyor.
Yani bu saatten sonra bu iki takımdan
Salak Okan ya. Salağa bak.
Ya I Q'su yok bu çocuğun ya.
nasıl bu maçı winler düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum.
Aptala bak.